Şok Barış Alper Yılmaz, bir türlü sosyal medya hesaplarının üzerine kurduğu baskıdan kurtulamıyor. Transfer dönemi bitti. Neom SCYE transferi gerçekleşmedi. Maaşına da zam yapılmadı. Ancak milli oyuncu buna rağmen her maç öncesinde kafasının karışması için Galatasaraylı görülen sosyal medya hesapları üzerinden baskı kurulmaya devam ediyor. Hemen Alanyaspor maçından önce 100 milyon TL olan maaşının 200 milyon TL'ye yükseltildiği dedikodusu yayıldı. Transfer döneminin kapandığı günden bu yana defalarca bu dedikodu milli futbolcunun konsantrasyonunu bozmak için gündeme getiriliyor.